Merhaba arkadaşlar, ben satranç seven dokuz yüz on bir ve bugün en kötü satranç oyunlarını oynayacağız. O zaman en güzel satranç oyunu Zeki, üç D Einstein, oyna acil diyelim. Bakalım ne gelecek. Bu zaten satrancın kendi şeyi. Play Store'da geçelim. Böyle bir şey var. Bakalım buna. Oho, bak şu mükemmel gözüküyor. Bunu oynayalım. Hatta o olurken, hatta oldu bile. Hemen tam ekran yapamıyor muyuz? Tam ekran nasıl bu ne? Neyse. Bakayım tam ekran. Oynayalım Master Chess. İnsandan insana oynarsak kendi kendimiz oynuyoruz. O yüzden robotla oynayalım. Bismillah. E dörtte başladık. Thinking. Süper abi. Düşüne düşüne bunu düşündü. Ee, atımızı şöyle çıkaralım. <laughs> Düşünüyor. <laughs> Bir daha at oynadı reis. Şöyle yaparsak yine neyi düşünecek acaba? Mükemmel. Bir daha yaparsak kafaya <laughs> Oho! Reis sen nesin ya? Bir dakika. Eee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Bu nereye geliyor? Buraya geliyor. Böyle yapalım. Bu bizim <laughs> vezirimiz mi? Şöyle yapalım. Bak o zaman bu ne anlamıyorum ki, film mi? <laughs> yüz kırk dört p olduğu için pek anlaşılmıyor aslında ama. O zaman biz de böyle bir yapalım. Vezirin yerine geçelim. Oo bak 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 bak. Şah mı çekti şimdi, ne yaptı? Adam <laughs> şah çekti. Ama bunu oynatabiliyor muyuz? Bu, bu ne lan? Bir dakika. Abi ha tamam, yok oynatamıyoruz, güzel. Ee, o zaman böyle yapalım. Sen bir yere bas emmoğlu. Şöyle yaparsak atı düşecek emmoğlunun. Oo, kaleyi vuruyor, çok güzel. Şimdi adamın düştü abi. Bu mu yani, çok güzel hareket oldu. Ee, adamı filine düşürdük. Burada her saniye bir yıldız artıyor ya da azalıyor, ne olduğunu anlayamadım. Bir dakika, bilmiyorum, anlamadım. Ee, ne yapabiliriz? Şöyle bir atımızı geri çıkalım. Reis'ten taktikler. Ee, şöyle atalım. Her şeyde düşünüyor. Oo, reis kaleyi geri aldı. Reis büyük oyunu mu gördü? Ne yaptı acaba? Neyse. Yorum yok. Ee, evet. Şöyle yapalım. Reis filli alacak mı? Evet. Evet. Reis tabii ki alacak. Yani almayacak. Ne yapacak, değil mi? Şu an atı mı şey yapıyor? Bu fil miydi? Fil nokta P N G.
Oo, reis yedi. Maalesef. Ee, yiyelim abi bunu. Rook var mı şu an bu oyunda? Çok merak ediyorum. Şahı çıktı reis ileri. Hmm. Bir şeyler hissediyor demek. Oo, bir atak geldi, bir dakika. Şu atağı bir şöyle defansif yeteneklerle. Rook var mı abi? <laughs> Rook yok abi oyunda. Var mı? Ha, varmış pardon. Güzel, Rook varsa iyidir. Ya Rook'un olduğu oyundan zarar gelmez, size öyle diyeyim. Her an vezirim bir anda düşecekmiş gibi. Çünkü neyi nereye koyduğumu, neyin ne olduğunu anlayamıyorum. Mesela bu at niye bu tarafa bakıyor? Tamam hadi benim at bu tarafa bakıyordu. Bu at niye bu tarafa bakıyor abi? Ne var orada? Neyse, sorgulamayacağım çok fazla. Master Chess abi. Bir bildikleri vardır. Oo, reis yedi. Ana enerji tasarrufu, bir dakika. Oh! Reis şah çekti en son, onu anladım. Bir dakika. Reis bize şah mı çekti? Hangisi benim şahım ki? Şahım nerede la? Yemine ha bu. Ha tam. Ee, valla reise ne yapalım? Basamıyoruz zaten, iyi. Böyle bir şey yapalım. Atımız düşecek ama eğer çok zeki bir bireyse. Atımız yerine neyi aldı? Piyonu mu aldı? Anlamadım. Bir şeyler yaptı reis. Bir bildiği vardır. Şöyle yapalım. Atımızı bu sefer düşürecek gibi çünkü reis. Oo, o zaman şöyle bir... Ne oldu? Ha, yine mi şah çekmiş reis? Şah çekme yeter artık ya. Oo, büyük oyun. Gerçekten. Şöyle yap. Hayda reis, ne yaptın ya? Ne oluyor lan? Mat mı oluyoruz? Bir dakika, bak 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 reise bak bak bak, çaktırmadan ha. Hiç de çaktırmıyor ha. Atı önüne koydu. Reis'e nasıl bir şey çekebilir? Şöyle yapıp fili def edersem ne oldu lan çekmek? Aa, şah mı çektim? Hangisi bunun şahı ki? Bu mu? Ha şu. Oğlum bu şahmış ya. Oğlum. Ben onu başka bir şey sanıyorum. Fil sanıyordum ben onu sabahtan beri. Tam bir de şöyle şah çekelim reise. Aa, ana şahmat ettik la. Oo, reis şahmat etmiş. Hiç fark etmedim lan. Yanlışlıkla şah... Neyse, reisi mat ettik. Güzel. <laughs> Diğer oyuna geçelim o zaman. Ee, Spark Chess. Bakalım bu nasıl bir şey. Şunu çok merak... Bu ne? Yo, normal bir satrançmış. Practice, challenge, learn. Yok abi, biz biliyoruz, direkt challenge. At abi multiplayer. Bir de login istiyor. Yok abi. Misafir olarak girelim biz. Ee, şu adamla oynayalım. Nasıl oynuyoruz anlamadım. Tamam, gel abi. Ee, evet iptal etti oyunu. Süper. Gel abi.
Ne oluyor abi? Yok Facebook falan. Hah. Çok iyi. Hep ikimizin de bir dakikası var. Neden bulut oynuyoruz onu anlamadım. Bak bu oyunun ama atları doğru yerlere bakıyor. Güzel. Evet. Bu reis de herhalde yine at, atlarla oynuyor sadece. Ne oluyor lan? Ee? <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bu ne biçim oynayışlar? Da istemiyorum. Reis oyna artık. Aa bir şey yedi mi lan? Geri de gidemiyoruz ki bak. Şöyle bir şey koymuşlar. Reis gel. Buraya alacak. Oğlum adam sadece atlarla oynuyor, şaka gibi ya. Ben piyonlarla oynuyorum, çok bir farkım yok da. Reis çok iyisin. Biraz daha gül bari. Get full versiyon. Bir de full versiyonu var. Bu şey mi? Demo mu? <laughs> Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Satranç iki. Ne full abi? Neyin fullü mesela? Premium satranç eğlencesiyle. Ne kadar abi premium? Oo abi kart numarası. Yıllık on yedi dolar <laughs> satranç. Çok iyi abi. Hadi abi hadi, bu beni sıktı, ben vermem bu arada buna. Benim niye hep şey bir dakika? Hep bir dakika oluyor. Ben oynuyorum, hiçbir saniyem düşmedi. Ha, her sıra başı bir dakika var. Tamam anladım. Abi adam kalemi yedi. Ben bu oyundan çıkacağım şimdi. <laughs> Bir dakika. Abi reis her şeyimi yedi ama olmaz öyle. Reis yemesem mi ya? Ee, şöyle bir mat etme çabalarında bulunalım. Bunu da yerse artık osuracağım. Hadi lan. Ne yapacağız da reis bizi çok fena şey yaptı. Aa, şöyle bir şey yapalım. Evet. Abi, satrancı oynayamam. Yok abi bu kadarmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben dokuz yüz on biri takip etmeye devam edin.